Rüstem Paşa'nın yokluğunda dikkatli olmalıyız. Gözünü dört aç. Yarın büyük gün. Bakalım Kapudan Paşa ne karar verecek? Sulhe mi? Yoksa harbe mi?
Göreceğiz sultanım.
Bu Nazenin denilen hatunu takip ediyorsun değil mi Sümbül?
Evet sultan.
Sümbül,
Sultan.
neyin var? Neyi düşünüyorsun yine?
Haremin işleri işte sultanım. Başka ne olabilir ki?
Ben nereden bileyim? Nicedir halin bir tuhaf. Bir sıkıntı mı var? Söyle.
Hadiselerden mütevellit bir hayli tedirginim. Sular bir türlü durmak bilmiyor. Nereye kadar gidecek böyle?
Şikayet mi ediyorsun?
Haşa sultanım. Ben haddim olmayarak sizi ikaz etmek istedim. Daha itidalli olmak da icap eder. Vallahi bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Hünkârımızın kılıcı tepemizde sallanıyor. Ya onların kellesi gidecek ya da bizimki.
Rabbime dua ediyorum ki o kılıç hünkârımızın elinde olsun hep. Eğer Mustafa'nın elinde olursa neler olur biliyorsun değil mi? Teker teker boğdurur oğullarımı. Beni eski saraya yollarlar. Ne sultanlığım kalır ne de gücüm. O yüzden bırak da o kılıç sallansın tepemizde. Öleceksem de bir sultan gibi ölmek isterim. Fahriye,
Emredin sultanım.
al bunu. Şehzademize gidecek. Cihangir, nedir bu halin?
Babam. Babam Mustafa abimden Ali Ağa'yı saraya getirmesini emretmiş.
Bu ne demek? Anlaşılan hünkârımız hükmünü verdi. Yaptıkları yanlarına kâr kalmayacak. Hünkârımız Şehzade Mustafa'ya en münasip cezayı bulmuş.
Hakkı haliniz var sultanım. Ali Ağa'nın idamında şehzademizin vazife alması mühim. Zira bu Yeniçeri ile şehzade arasındaki ittifaka büyük bir darbe vuracaktır.
İnfaz ne vakit?
Birazdan divan meydanında infaz edilecek sultanım.
Mustafa'nın yüzündeki ifadeyi görmek istiyorum. İnşallah Şehzade Mustafa hünkârımızın ikazını idrak eder de askerler arasında bir mesafe koyar. Yeniçeriler de hadlerini bilirler. Aksi takdirde ne ilk olur bu ne de son.
Yeniçeri ağasının bu şekilde infaz edilmesi tehlikeli bir vaziyetin tohumlarını atabilir.
Kimin haddine Sultan Süleyman'a isyan etmek? Sultanım,
Allah rahmet eylesin.
hünkârımızın emriyle öldürülen bir haine ne vakitten beri rahmet okunuyor sultanım?
Hain olduğu için değil Hürrem. Rüstem Paşa'ya hürmet etmediği için idam edildi. En azından söylenen bu değil mi?
Bu sizin için kafi değil mi? Rüstem Vezir-i Azam. Aynı zamanda benim zevcim.
Bu cihette düşünecek olursak herkesin idam edilmesi lazım Mihrimah. Zevcini validenden başka seven yok. Sen bile sevmiyorsun.
Mihrimah, Fatma Sultan'a neler anlatıyorsun sen?
Ne anlatacağım validem? Bu bir sır değil. Herkes nasıl evlendirildiğimi biliyor zaten.